Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün böyle sizlerin niyetine kapattığım kahve fincanımla karşınızdayım siz değerli izleyenlerim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Destek veren elleriniz dert görmesin. Niyetinizi, dileğinizi tutun. Zamansız zamana karşı şu an ekranımın karşısında beni izleyen izleyenlerime, abonelerime niyetliyimdir. Bu toteme dahil olmak istiyorsanız kanalımı yakından takipte kalabilirsiniz. Fincanınız arkadaşlar, falınız. Şu an gördüğünüz telveleri doğru görü hislerimle yorumlayacağım. Şöyle bir fincanımızın içine baktıktan sonra arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bir haber bekliyorsunuz. Böyle sizden biraz uzun boylu birinden bir haber bekliyorsunuz. Görüyor musunuz kuşları bakın. Bir haber bekliyorsunuz. bir, iki, üç, üç güne kadar gelecek bir haber var. Bakın isminde E, M, F var. Şurada burun, burnu çok net. Bekleyen, haberi bekleyen kişi erke, erkeği, erkekten haber bekleyen bir bayan var. Bakın çok güzel bayanın burnu falan. Erkek de e, düşünüyor arkadaşlar. Arayıp aramamakta, mesaj yollayıp yollamamakta ya da dönüp dönmemekte bakın. E, bir düşünüyor. Sırtını dönmüş. Bakın önünde düşüncelere dağılmış. Şöyle bir yapalım. Bakalım neler var. Bir görüşme e, var arkadaşlar. Güzel böyle bir e, bir şeylere çok böyle güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz adım adım. E, bütünün hayrına olsun bu arada falımız. Aklınızdaki durumlarla ilgili arkadaşlar güzel gelişmeler var ama biraz sabırsız davranıyorsunuz, öfkeli davranıyorsunuz. Lütfen ama lütfen biraz kendinize böyle hakim olmayı deneyin. Sırtınızı dönüp gittiğiniz ya da sizi sırtını dönen birisi olmuş arkadaşlar. Burada küs kaldığınız ya da böyle haber beklediğiniz birisi var. Bu kişiyle ilgili konuşmanız var. Bir dokuz çıkmış arkadaşlar. dokuz gün içinde rahatlayacaksınız. Bu beklediğiniz kişiden adımı ya da sizi böyle yarım bırakan kişinin tekrar dönüşü olacak. Burada ikiye ayrılmış bir hane var. Evi böyle bölmeye çalışan biri var. Hatta burada bir kadın var, araya girmiş. Evi böyle iki, ikiye bölmeye çalışmış. Sizin mutluluğunuzu istememiş. Ama üstüne bir at oturmuş. Çok güzel bir at var. Ne kadar uğraştıysa bakın dışarıya çıkamamış. Bir kısmını çıkarmış. Belki böyle evinizi bölmeye çalışan, huzursuzluk yapan biri olabilir. Belki eş tarafından, belki erkek arkadaşınız, belki kız arkadaşınızın ailesinden birisi olabilir ama gücü yetmeyecek. Siz de direneceksiniz. Yani böyle bir yüzük olayı olabilir ya da böyle Ya da böyle bir ciddiyetle ilgili bir durumunuzda müdahale eden birisi olabilir arkadaşlar. Yani e, ben sizin biraz daha dirayetli, gözünüzün açık olmasını, bu aralar böyle herkesin de her söylediğini inanmamanız gerektiğini görüyorum. Yalnız bir e, sadaka ya da bir iyiliğiniz olacak, bir şeyinizi karşılayacaksınız. Niyetiniz gerçekten çok temiz arkadaşlar. Kalp gözünüz açık. Yüreğinizden ne geçiyorsa inşallah gerçek olur arkadaşlar. Duası kabul olacak bir bayan var burada arkadaşlar. Böyle bir başarı, zikzak, yol, geride bıraktığınız başı eğik birisi çıkmış. Yani sizin için belki böyle bir mücadele etmek istememiş olabilir. Ya da böyle yarıda kaldığınız, geride bıraktığınız birisinin dönüşü var. Bence dileğiniz çok net ortada arkadaşlar. Bir şeyi gerçekten böyle yürekten hissediyorsunuz. Ya kavuşamadınız ya da böyle bir şeylerin adını koyamadınız. Bir kavuşmanın gerçekleşeceğini hissediyorum ben. E, dikkatleri çok fazla üzerinize çekeceksiniz ama e, burada biraz timsah çıkmış arkadaşlar. Böyle uzamış gitmiş bir timsahınız var. Yani bu dostluk, arkadaşlık ve ikili ilişkilerde biraz e, sorunlar yaşayacağınızı e, gösteriyor arkadaşlar. Yani çok fazla güvenmeyin herkese, kendinizi açmayın. E, yani böyle içinizi dökersiniz, bir anda konuşursunuz. Konuştuğunuz şeye de pişman da olabilirsiniz. Sonrasında özellikle böyle e, bu iki ay gündeminiz biraz yoğun olacak gibi, fazla dikkat çekicisiniz. Yani auranız açık olabilir. Enerjiniz çok güçlü olacak arkadaşlar. Burada uzun zamandır böyle planladığınız, bir türlü böyle nasip olmamış ya da kavuşamadığınız bir yolculuğunuz var. Çok da iyi gelecek, sizi netleştirecek bir yolculuk bu. Burada boynu bükük birisi gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle bir ilişkiyi böyle noktaladınız, emek harcadınız. Sanki böyle bir anda bir bağınız kopmuş olabilir. Yani noktaladığınız aslında e, arada kaldığınız belki bazı böyle tedirgin olduğunuz dertler, sıkıntılar var. Ama şu an biraz bunlar için böyle önünüzü göreceksiniz. Aradaki hataları ya da dengeyi kuracağınız hakikatli bir dönem olarak çıkacak karşınıza. Yani biraz arınma enerjisi var arkadaşlar. Çok dualısınız. Gerçekten ettiğiniz duaların da daha böyle makbul olacağını ya da böyle yürekten istediğiniz bazı dualarınızın kabul olacağını görüyorum. Biraz böyle biraz yani meditasyon olabilir siz değerli izleyenlerim, dua şeklinde böyle gerçekleştireceğiniz bazı ritüelleriniz var. Kendinizle ilgili bir arınma çıktı. Burada bir e, terazi var arkadaşlar. Sanki böyle bir denge var.
Yani böyle bir türlü dengeyi kuramamışsınızdır. E, parasal yönde olabilir arkadaşlar, maddi anlamda. Yani işlerinizin daha e, memnun edilecek böyle e, gelişeceği gözüküyor. Yani böyle dengeyi kuracaksınız artık, böyle e, iş kurma olabilir. E, itibarınızla ilgili bir e, yükselme olabilir arkadaşlar. Bir basamak daha ilerleyeceğiniz ya da böyle konumunuzla alakalı daha böyle karla ortak alanlarda iş yapacağınız gözüküyor. Yani böyle hayalini kurduğunuz bir iş yeri olabilir. Ya da böyle patronun konumunda bir statüde bir yükselme söz konusu olacak arkadaşlar. Bu kazançta berekette de gözüküyor. Hatta böyle bir yedinci aya kadar çok güzel uğraşlarınız var. yedinci aydan sonra da büyük bir şekilde kazançlarınız olacak. Amin inşallah diyen izleyenlerimin kabulü olsun. Burada bazı dostlarınız var. Sanki böyle zaman geçirmekten sıkılabilirsiniz. Yani size böyle bir şeyler verme, alma dengesini yerine getirememiş insanları gözden çıkartacaksınız. Yani biraz daha böyle eleme bir alan var ama patlama aşamasında, yani böyle sabrınızı belki zorlayan insanlar olabilir. Ama aklınız ve mantığınız çok güzel, dengeli bir şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ve zorlu bir dönemde artık geride bırakacaksınız. Ve burada bir e, sizin de böyle size çok güzel bir yardımı dokunacak arkadaşlar. Sanki böyle yani böyle hem sözünü dinleyeceğiniz, yani hem de böyle yolunuza gerçekten böyle bir meşale gibi çıkmış, güç katacak birisinin varlığı gözüküyor. Hem de böyle manevi güç verecek diyebilirim size. Bir erkek çocuğu olabilir arkadaşlar. Bir bebek bekleyen arkadaşlarım varsa dileklerinizle alakalı bir bebek gözüküyor. Kavuşacağınız ya da böyle isteyeci, istediğiniz bir bebekle ilgili çıkmış. Biraz böyle astım solunum yolu, özellikle böyle baş, göğüs bölgeniz arkadaşlar böyle bir hassas olabilir. Dikkatli olun. Hadi bakalım. Şöyle bir niyetiniz niyetim olsun. Niyetinizi görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde akıyor. Şu anda mesela arkadaşlar bir e, konuda böyle bir e, başlangıç atış olabilir. E, burada çok güzel bir kelebek gibi çıkmış arkadaşlar. Yani böyle gerçekten bir aşka e, yelken açacaksınız. E, yani e, sanki böyle sonunda istediğiniz e, o büyük azimle, aşkla ilerleyeceğiniz gözüküyor. Başından bir şey geçmiş arkadaşlarım, böyle e, Böyle bir Haziran'dan e, Ağustos ayı arası böyle güzel bir birliktelik, bir başlangıç gözüküyor arkadaşlar. E, bir konuda böyle istikrarlı bir şekilde e, istik, istikrarınız var. Bu çizgiyi de aşmayacaksınız. Hatta böyle bir S harfi var, belirgin E var, e, M harfi var. Belki böyle bir ilişkinin netleşmesi ya da e, bir şeye adım atacağınız bir beraberlik olabilir. Burada e, spor ve aktivite anlamında böyle çok genişleyecek kocaman da bir e, bir para konunuz var. Bu para konunuzda bir ilerleme, yol kat edeceğinizi gösteriyor. Biraz temkinlisiniz. E, sanki bir şeyler bitecek, kaybolacak, geçecek korkuları, endişesi var. Elinizdekileri böyle daha çok sıkıca tutmaya çalışacaksınız. Sağlamlaştırmak adına e, biraz daha böyle emek vereceğinizi görebiliyorum. Ama kimseye e, boyun eğmeyeceksiniz. Elinizde tuttuğunuz birisi var. Çok da güzel tutmuşsunuz. Ee, o el uzanmış ama e, yani böyle siz de cevap vereceksiniz. Ya birini affetmedir ya da böyle arkadaşlar artık e, yani hayatınızla alakalı e, bir ciddileşme süreci var. Şöyle bir iki bir var. E, Şubat ayını çıkıyoruz arkadaşlar. Belki Ocak ayında başlamıştır. Şubat'ta böyle biraz netleşmeye geçer. Ama Şubat'tan sonra önünüz açılacak bir yaklaşmanız olacak arkadaşlar. Bir mülkiyet düşünüyorsanız arkadaşlar şu an için çok böyle elverişli bir sürece girdiniz. Yani kazançla alakalı daha net çıkmış. Ee, üç kişi var. üç kişi böyle sizinle uğraşıyor. Böyle üçü bayan ya da böyle biri erkek, ikisi bayan. Böyle bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bugünlük böyle hem fincanımda hem tabağım için söyleyeceklerim bunlar da arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar beni dinlediğiniz için, zamanınızdan aldığım için, böyle hepinize zamanınızı bana ayırdığınız için teşekkürlerimi iletiyorum. Hoşça kalın canlarım.